Temizlendikten sonra yeniden daha bayramda gaflete dalmayalım. Peygamberimiz diyor ki bayram günleri sadece yeme içme günleri değil, gezme günleri değil, ziyaret günleri değil, aynı zamanda Allah'ı zikir günleridir. Allah'ı anma günleridir, rahmetin coştuğu günlerdir. İnne hâzihil eyyâm eyyâmul akl, eyyâmu aklin ve şurbin ve zikrillahi teala. Hem Allah'ı anma günleridir aynı zamanda diyor. Dolayısıyla gaflet içinde olmayın diyor. Kul eğer temizlendikten sonra daha bayramın içerisindeyken kirlenmeye başlarsa şeytanı sevindirir ve Allah Celle Celaluhu de der ki kula diyor, duymasak bile Peygamberimiz duyuruyor demiştik. Peygamberimiz diyor ki Allah kula der ki ey kulum haya etmez misin? Daha yeni seni temizlemiştim. Affıma, mağfiretime mazhar etmiştim. Ben sana yaklaşıyorum rahmetimle, sen benden uzaklaşıyorsun, kaçıyorsun şeytana. Bu yaptığın iş mi der diyor. Haya et benden der diyor. Peygamberimiz diyor ki sakın böyle yapmayın. Kirlenmeyin. Yeniden kirlenmeyin. Yeniden şeytanınızı sevindirmeyin. Ziyaretler esnasında gaflete düşmeyelim. Tamam, ziyaretleşmeler güzeldir, kaynaşmalar güzeldir, gönül ziyaretleri güzeldir. Peygamberimiz diyor ki men ade ehahul müslim lem yezel fil hurfetil cenneti, sanki o cennet bahçesine gitmiştir. O ziyarette oturduğu zaman melekler oraya iner. Rahmet iner oraya, melekler iner oraya. Sanki o cennette oturuyor gibidir. Lem yezel fil hurfetil cenneti hatta yerciha. Dönene kadar o ziyaretten, o ziyaret müddetince sanki cennettedir, ona feyiz ve bereket yağar. Allahu Ekber. Fakat gittiğimiz ziyaretlerde işin aslını unutursak, gaflete dalarsak, gafletin yanında bir de kalkıp günahlara dalarsak, değil mi? Şeytanı sevindirecek tablolara dalarsak, değil mi? Yani tabii ki kadın, erkek edepli olmalı, tesettüre riayet etmeli, haremliğe, selamlığa da dikkat etmeli. Karşılaşırlarsa erkek kadın, tabii ki kadın tesettürlü olmalı. Konuştuğumuz şeylere dikkat etmeli, boş şeylere girmemeli. Hele günahlara değil mi? Dalmamalı, günahlara dalmamalı. O zaman ne olur? Orası cennet bahçesi olmaz. Meleklerin otağı olmaz. Meleklerin kaçıp gittiği, rahmetin kaçıp gittiği, şeytanların da indiği bir yer olur. Allah korusun. İşte bunun için Peygamberimiz diyor ki aman gaflet etmeyin. Temizlendikten sonra yeniden kirlenmeyin. Temizlendikten sonra yeniden daha bayramda gaflete dalmayalım. Bayramın ikinci günü de çok çok kıymetlidir demişti Peygamberimiz. Bu kıymeti, bu değeri değerlendirelim, ihya edelim. Gecesi de ihya edilecek, gündüzü de. Gündüzü de hayırlarla, hasenatlarla, güzel ziyaretlerle, hoş sohbetlerle, güzelliklerle. Rabbim yardımcımız olsun.